Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blackpink dergisi açacağız. O zaman başlayalım. Şimdi ben burayı önceden kolaylık olsun diye açmıştım. Dergiyi çıkartalım. Şimdi ilk öncelikle kapağını inceleyelim. doksan beş sticker, yetmiş altı poster, yirmi sayfa dergi, on altı fotokart, iki bin yirmi üç Blackpink takvimi diyor. Şimdi içine bakalım. Burada şeyler var. Hmm, posterler. Burada ise stickerlar. Burada fotokartlar var. Şimdi bunları bir yere koyalım. Burada bir şeyler söylüyor. Burada Born Pink albüm, albüm incelemesi var. Burada da bir şeylerden bahsediyor. Burada filmlerden bahsetmiş. Onların oynadığı filmler sanırım. Şimdi bunlara bakalım. Bir tane Jisoo poster var. Sonra havaya kaldırayım. Jennie'de Lisa var. Rose'de ve hepsinin olduğu bir tane var. Bunları hepsine bakamayacağız. Şimdi bu kadar göstersem yeterli olur herhalde. Sonra da fotokartlar var. Birbirlerinden ayırayım ben. Hepsini birbirinden ayırdım. Şimdi tek tek bunlara bakalım. Burada grupça çekildikleri bir fotoğraf var. Bu da öyle. Sonra burada bir Lisa'nın fotoğrafı, sonra Rose'nin, sonra Jisoo'nun fotoğrafı var. Ardından Jennie'nin fotoğrafı var. Sonra da grup fotoğrafları var. Sonra Rose'nin, sonra Jisoo'nun, Jennie'nin, Lisa'nın ve tekrar Rose'nin Var. Sonra Jisoo, Jennie, Lisa ve grupça oldukları halleri var. Şimdi birazcık stickerlara bakalım. Bunları ben toplayayım. Topladım. Şimdi stickerlara bakalım. Burada bir sürü onların stickerları var. Sonra burada daha çok anime gibi olan halleri var. Mesela bu. Bu ve bunlar. Sonra burada eat, sleep, K-pop ve repeat diyor. Yani yemek ye, uyu, K-pop'la ilgili bir şeyler dinle gibi bir şey. Sonra da tekrar yap anlamında demiş. Sonra burada isimleri ne yapmışlar. Sonra burada böyle bir şey var. Sonra onların tacı ve bu kadar. Sonra ses açık ve ses kapalı yapmışlar. Şimdi de takvimlere bakalım. Takvimleri böyle. Bunu sabitleyelim. Sabitledim. Burada böyle bir kapağı var. Arka yüzünde ise evet, günler, aylar var. Burada işaretlemiş Jisoo'nun doğum günü, ocağın üçü. Sonra ocağın on altısı Jennie'nin doğum günü. Sonra Şubat'ın on biri ise Rose'nin doğum günü. Mart'ın yirmi yedisi ise Jisoo'nun doğum günü diye yazmışlar. Burada da diğer günler var. Bu kadar arkadaşlar. Başka şeyler açmam için altmış beş üstü abone. Görüşürüz.